Esnafa verilecek olan beş bin T L ve üç bin T L hibe desteği başvuruları, yirmi beş Mayıs itibarı ile nihayet başladı. Başvurular nasıl yapılacak, gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle turkiye nokta gov nokta tr adresine girerek, T C kimlik numaranız ve şifrenizle giriş yapınız. Giriş yaptıktan sonra arama bölümüne, hibe desteği yazarak, çıkan ilk sekmeye tıklayın. Çıkan uyarılarda, on yedi Mayıs itibaren, esnaf olup mükellefiyetini başlatan, gerçek kişilerin yararlanabileceği yazmaktadır. Bu destek başvuruları yirmi beş Mayıs'tan itibaren, otuz gün boyunca alınacaktır. İlk beş günde yoğunluk olmaması adına kısıtlama uygulanacaktır. Başvurularda, yirmi beş Mayıs'ta T C kimlik numarasının son rakamı sıfır olanlar başvurabilecektir. Diğer günlerde, yirmi altı Mayıs'ta son rakamı iki, yirmi yedi Mayıs'ta dört, yirmi sekiz Mayıs'ta altı, yirmi dokuz Mayıs'ta sekiz olanlar için başvuru ekranları bu adreste açılacaktır. otuz Mayıs'tan sonra ise tüm vatandaşlar haftanın her günü başvuru yapabilecektir. Verilen bilgilere göre, T C kimlik numaranız tarihle uyuyorsa, bu adrese girip başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Başvuru süreci sonrası, hak sahiplerine yapılacak ödemeler, Ticaret Bakanlığı tarafından daha sonra açıklanacak bir tarihte, başvuru esnasında verilen banka hesap numaralarına, otomatik olarak aktarılacaktır. Hangi esnaflara destek verileceğinin N A S kod listesine, ekrandaki videodan ulaşabilirsiniz. Sürekli güncel bilgiler için, Öğreten Video kanalına abone olup, videoya yorum bırakmayı unutmayınız.